Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alp Deniz. Bazı arkadaşlarınızın da bildiği gibi geçen yıl bir turnuva düzenledim ve bu turnuva çok güzel sonuçlandı. Sizlerin yoyo hakkındaki heyecanını, merakını görmüş oldum. Katılımcı arkadaşların yoyo becerilerini görmüş oldum ve bu beni genel olarak çok mutlu etti. Sizlere de aynı şeyi bir daha yaşatmak adına, yeni oyunculara da fırsat vermek adına bir kez daha turnuva yapmayı karar verdim iki bin yirmi üç yılı için. Bu turnuvanın formatı ve kuralları geçen yılkiyle tamamen aynı olacak. Yani sadece amatör oyuncular açık olacak. Profesyonel oyunculara kapalı olacak bu turnuva. Bunu yapmamdaki sebep yoyo'ya yeni başlayan arkadaşlara bir fırsat vermek. Yoyo hareketleri yeni öğrenen, kendini yoyo'da yeni geliştiren kişilere bir fırsat vermek amacıyla düzenleyeceğim bu turnuvayı. Sadece başlangıç ve orta seviye yoyo oyuncular için olacak. Ve geçen yılda olduğu gibi ilk üçe bazı hediyelerim olacak. İlk üçe gelen arkadaşların adresini alacağım ve bu hediyeleri kargolayacağım kendilerine. Hediyelerimiz birinci, ikinci ve üçüncüye beş tane fosforlu yoyo ipi ve yoyo eldiveni. Onun dışında üçüncüye Nuclear Fusion Responsive Yoyo. İkinciye Sonic Storm Responsive Yoyo. Ve birinci ise Çin'den aldığım Unresponsive Magic Yoyo T sekiz olacak arkadaşlar. E, turnuva kuralları e, geçen yılkiyle aynı. Videoda bana yollayacağınız videolarda herhangi bir edit olmayacak. Edit olursa videonuz iptal olur. Video süreniz bir dakika ya da bir buçuk dakika olmalı. E, fazlası ya da azı kabul edilmeyecektir. İptal olacaktır videonuz. Ve e, müzik konusunda e, müzik tamamen sizin keyfinize kalmış. E, müzik koyabilirsiniz ya da koymadan da video yapıp bana yollayabilirsiniz. E, peki ne zamana kadar videoları bana yollayacaksınız, yollayabilirsiniz? E, son video yollama tarihi e, otuz Nisan arkadaşlar. otuz Nisan'a kadar, otuz Nisan iki bin yirmi üçe kadar bana videolarınızı e, bu videonun yorumuna e, link atıp koyabilirsiniz videonuzu ya da bana Instagram e, adresimden ulaşıp bana videonuzu kişisel olarak yollayabilirsiniz. E, turnuvanın aktif kalabilmesi için e, en az altı oyuncunun katılmış olması gerekiyor. Onun dışında iptal etmeyi düşünüyorum. En az altı oyuncu olmalı. Şimdiden e, herkese başarılar.